Evet sevgili sekiz sınıf öğrencileri, bugünkü videomuz eşitsizlik test yirmi beş MUBA mutlak başarıyla devam ediyoruz. Bakın, bir tur şirketi düzenleyeceği bir organizasyona rezervasyon yaptıran gruplardaki kişi sayısına göre değişken fiyatları belirlemiştir. Aşağıdaki tabloda bu şirketin fiyat listesi vardır. Bu organizasyona yirmi beş, kırk ve seksen kişilik üç grup katılmıştır. Buna göre kaç lira gelir elde etmiştir diye soruyor. Şimdi bakın, kolay bir soru. yirmi beş kişi bakın bir ile otuz aralığında olduğu için o zaman yüz beş ile yirmi beşi çarpacağız. kırk kişilik grup bakın otuz ile elli arasında olduğu için doksan ile kırkı çarpacağız. seksen kişilik grupta bakın elli ile seksen arasında olduğu için seksen ile çarpmamız gerekiyor. Bakın hemen bir kenarda yüz beş ile yirmi beşi çarpalım. beş kere beş yirmi beş, elde var iki. beş kere bir beş. onun sıfırı elde var bir, iki, beş, iki, altı, iki. altı bin, şey iki bin altı yüz yirmi beş lira burası. Burada dört ile dokuzu çarpmanız yeterli. otuz altı yapar. iki sıfır. sekiz ile sekizi çarpmanız gerek, e, altmış dört. iki sıfır eklediğimizde bakın topluyorum. on, on altı elde var bir, üç, altı, on iki cevap on iki bin altı yüz yirmi beş ile C seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik ikinci soruya. Bir laboratuvardaki bozuk olan kan şekeri ölçüm cihazı yüzde kırka kadar fazla veya eksik ölçüm yapmaktadır diyor. Tahlili yaptıran bir kişinin şeker değeri iki yüz on miligram bölü desilitre olduğuna göre bu kişinin kanındaki gerçek şeker değerini soruyor. Yani bu, e, ölçülen aslında bozuk, yani art, e, fazla ya da eksik. O zaman hemen şöyle bir orantı kurabiliriz. yüzde yüz kırkı, bakın kırk fazla olsa yüzde yüz kırkı iki yüz on sa yüzde yüzü kaçtır diyebilirsiniz mesela birincisi için. Bakın birer sıfır atıyorum. Şunları da yediye bölüyorum iki, yediye bölüyorum otuz. Bakın beş katı, o zaman otuzun beş katını aldığımızda x eşittir yüz elli olabilir. Geldik diğerine, yüzde kırk eksik ölçerse de yüzde altmışı kalır sevgili öğrenciler. Bakın yüzde altmışı iki yüz on sa yüzde yüzü kaçtır diyoruz bu sefer de. Bir sıfır şöyle attım. Ee, üçe böldüm iki, üçe böldüm bakın yetmiş, beş katı. O zaman yetmişin beş katını aldığımızda da bu da üç yüz elli olmuş oldu. O zaman yüz elli ile üç yüz arasında olacak. Aradığımız cevap Denizli olmuş olacak.
Evet sevgili öğrenciler, geldik üçüncü soruya. Bakın bir matbaaya beş yüz sayfaya kadar olan kitaplardan baskı adetini ve sayfa sayısına bakarak iki farklı birim fiyat hesaplıyor. Bu fiyatlardan hangisi az ise o ücret alınıyor. Bakın baskı sayısına göre birim fiyat, sayfa sayısına göre birim fiyat. Bize diyor ki A yayın evi bu kitapların basımı için matbaaya toplam kaç lira öder diye soruyor. Şimdi birinci kitaba baktığımızda bir sayfa sayısına göre yapacağız. Şöyle yapalım, sayfa sayısına göre bir de baskı adetine göre. Bakın sayfa sayısına göre yüz seksen sayfada birim fiyat altı lira. iki bin adet basılacak. O zaman altı çarpı iki binden burası on iki bin lira tutar. Sevgili öğrenciler, baskı adetine göre yaparsak iki bin bakın yedi buçuk bandında, yedi buçukla iki bini çarptığımızda şu bir virgül bir şeyi götürsün sıfırı, yetmiş beş ile iki çarptığımızda yüz elli, iki de sıfır koyduğumuzda on beş bin olacak. E, az olanı seçeceği için burada on iki bini tercih etmesi gerekiyor. İkinci kitapta ise üç yüz elli sayfalıkmış. Bakın üç yüz elli sayfa bu sekiz lirada on beş bin adet olduğu için bunu on beş binle çarpıyorum. on beş ile sekizin çarpımı yüz yirmi, üç tane de sıfır koyuyorum. yüz yirmi bin lira tutacak. on beş bin adet satarsa bakın beş virgül dört ile çarpmamız gerekiyor. Hemen şurada elli dört ile on beşi çarpıyorum. dört kere beş yirmi, elde var iki. yirmi beş yirmi yedi, bir kere dört dört, bir kere beş beş, sıfır, on birin biri elde var bir, yedi, sekiz. Bakın üç sıfır koyuyorum ama bir de bir virgülümüz vardı. seksen bir bin lira tutacak. E burada da en ucuz olan bu olduğuna göre o zaman on iki bin ile seksen bir bini topladığımızda sevgili öğrenciler aradığımız cevap doksan üç bin olacak. Bakın doksan üç bin de Adana'da olduğu için aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Geldik dördüncü soruya. Bakın yukarıdaki tabloda iki farklı kombinin bir evi ısıtmak için aylık ortalama doğalgaz tüketimini göstermektedir. Doğalgaz tüketiminde abonelikler aylık ortalama tüketim miktarına göre doğalgaz birim fiyatı tarifesini gösteriyor. Ahmet Bey iki yüz metrekare olan evini ısıtmak için kombi almaya karar veriyor. Yaptığı hesaplamalar sonucunda da aylık ortalama en az fatura ödeyecek şekilde kombi almıştır. Buna göre Ahmet Bey'in bir aylık ortalama faturası kaç liradır diye soruyor. Şimdi önce iki yüz metrekarenin şuradaki, e, metrekare başına aylık ortalama miktarını verdiği için iki yüzün yüzde yetmiş beşini bakın bulalım.
Burada iki sıfırla burada iki sıfır gider. yüz elli metre küp. Bakın burada da altmışa göre yapıyorum. iki yüz çarpı yüzde altmış. Burada da iki sıfır gidiyor. yüz yirmi metre küp. Şimdi aylık ortalama en az fatura ödeyecek şekilde kombi aldıysa o zaman yüz yirmiye göre hesaplayacağız. Bakın yüz yirmi bu aralıkta olduğu için o zaman iki virgül sekiz ile de yüz yirmiyi çarpacağız. Bakın şurada yirmi sekiz ile on ikiyi çarpalım. iki kere sekiz on altı, elde var bir, beş. bir kere sekiz sekiz, bir kere iki iki. Topluyorum altı, üç, üç. Sıfırımı ekliyorum ama virgülden dolayı sıfır da gidiyor. Aradığımız cevap da üç yüz otuz altı olmuş oluyor. Evet sevgili öğrenciler, geldik beşinci soruya. Bir mağaza elinde kalan ürün sayısına göre değişken birim fiyatları belirlemiştir. Aşağıdaki tabloda bu mağazanın ürün fiyat listesi gösterilmiştir diyor. Başlangıçta yüz yirmi ürünün bulunduğu bu mağazada altmış yedi ürün satıldığına göre kaç lira gelir elde edilmiştir diye soruyor. Şimdi burada sondan başlayacağız. Başa doğru gideceğiz. Bakın yüz yirmi ürün o zaman doksan üstü olduğu için burada bir otuz tane ürünü buradan alacak bakın. Geriye otuz yedi ürün kalacak. Bakın çıkaralım otuzu. otuz yedi ürün kalacak. E burada da otuz tane ürün var. otuz ürünü de buradan alacak. Geriye yedi ürün kalacak. yedi ürünü de buradan alacak. Şimdi on iki ile üçü çarparsam otuz altı, yani üç bin altı yüz. on üç ile üçü çarparsam otuz dokuz, üç bin dokuz yüz. yüz kırk beş ile yediyi bir kenarda çarpalım. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yirmi sekiz otuz bir, elde var üç. yedi kere bir yedi, üç elde on. Bakın bu da bin on beş yapmış oluyor. Topluyorum beş, bir, on beşin beşi elde var bir, sekiz bin beş yüz on beş lirayla aradığımız cevap Bolu olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik altıncı soruya. Bakın aşağıdaki tabloda iki, bir otogaleride çalışan iki görevlinin aylıkları ve aylık sabit maaşlarıyla sattıkları her bir araç için aldıkları prim miktarları verilmiş. İkisinin de eşit sayıda araç sattıkları bir ayda Gökhan'ın kazancının Hakan'ın kazancından fazla olabilmesi için Gökhan'ın en az kaç araç satması gerekiyor? Şimdi bu soruların bir kısa yolu var. Bir de denklemle, eşitsizlik denklemi kurarak uzun yolu var. Ben ikisini de göstereceğim size. Bakın kısa yolu şu. Aradaki farkları buluyorsunuz. Bakın üç bin iki yüzden iki bin sekiz yüz lira arasındaki fark dört yüz T L.
yüz elli ile yüz arasındaki fark da elli T L. Şimdi biz dört yüzü elliye böldüğümüzde paralarının eşitleneceği araba sayısını buluyoruz. sekiz. Ama Gökhan'ın Hakan'ın kazancından fazla olabilmesi için bir araba daha fazla satması lazım. O zaman aradığımız cevap dokuz ile C seçeneği olmuş oluyor. Ha, diğer türlü nasıl yapacaktık? Gökhan'ın kazancının Hakan'ın kazancından fazla olması için iki bin sekiz yüz artı yüz elli x, sattığımız araba sayısını bilmiyoruz. Kazancı büyük olacaktı. üç bin iki yüz artı yüz x'ten diyebilirdik bakın. yüz x'i buraya gönderiyorum. elli x. iki bin sekiz yüzü buraya gönderiyorum. dört yüz. Bakın aslında aynı şey yapılıyor. X büyüktür sekiz. E sekizden büyük o zaman alabileceği en az değer dokuz olacak şekilde böyle denklem şeklinde de yapabilirdiniz. Ama ben üstte yaptığım kısa yolu size bu tarz sorularda tavsiye ediyorum. Evet, geldik yedinci soruya. A şehrinden B şehrine iki farklı yoldan gidilebilmektedir. Birinci yol ikinci yola göre daha kısadır demiş. Buna göre x'in kilometre türünden değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi birinci yol ikinci yoldan o zaman küçük olacak. Bakın küçüktür dört x artı altı yüz. Bir de birinci yol kısa olduğu için sıfır kilometreden de büyük olmak zorunda. Bakın bunu da işlememiz gerekiyor. Çünkü sıfır olursa o zaman bir uzunluk elde edemeyiz. Şimdi önce burayı yaparsak dört x'i buraya geçiriyorum. iki x küçüktür bin iki yüzden, x küçüktür altı yüz çıkıyor. Bakın şıklara bunu da direkt koymuşlar. Bir de buradan eksi altı yüzü buraya artı altı yüz olarak atıyorum. altı x'ten bakın yüz küçüktür x olacak. O zaman demek ki bu yol yüz ile altı yüz arasında olması gerekiyor. Yani aradığımız cevap Adana olmuş olacak. Evet, geldik sekizinci soruya. Bakın bir yanılma deneme sorusu şıklardan. Aşağıdaki A tam sayısı için bazı eşitsizlikler veriliyor. Bu eşitsizliklerden yalnız üç tanesinin doğru olabilmesi için A sayısı en çok kaç olabilir diye soruyor. Şimdi tek tek deneyelim. Mesela eksi bir koyarsak eksi bir birden küçüktür. Doğru. Eksi bir ikiden büyük değildir. Eksi bir üçten de küçüktür. iki oldu. Eksi bir dörtten büyük değil. Eksi bir beşten küçüktür. Yalnız en çok kaç olabilir diyor. Sondan o zaman başlayalım bakın. Çünkü eksi bir oluyor ya da eksi birden başladık. üç tane bu oldu. Sıfıra bakalım. sıfır birden küçüktür doğru.
Bu yanlış bakın. sıfır üçten küçüktür doğru. Bu yanlış. sıfır beşten küçüktür. Bakın bu da oldu. Ama en çoğu aradığımız için bu gitti arkadaşlar. ikiye geldik. iki birden küçük değil. iki ikiye eşit olduğu için bu da değil. iki küçüktür üçten doğru. iki küçüktür beşten doğru. Burada iki tane oldu. O zaman bu da gitti. üçe bakıyoruz. üç ikiden büyüktür bir. üç beşten küçüktür iki. O zaman bu da gitti. Aradığımız cevap Bolu olmuş olacak. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Bakın bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Sevgili öğrenciler, matematik sadece dört işlemden oluşmuyor. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölmeden oluşmuyor. İşlem dediğimiz bir konu daha var. İşte burada mesela bunu söylemiş. Bu bir yıldız işlemi ve belli bir kuralı var. İlk yazılan her zaman x, ikinci yazılan her zaman y olarak düşünürsek, bakın altı kök iki, üç kök ikiden büyük bir değer. O zaman x'ten y'yi çıkaracaksınız. Yani burada çıkarma olduğunu düşüneceksiniz. O zaman buranın cevabı üç kök iki olacak. Burada ise bakın bu x, bu y ise x y'den küçük. O zaman burada da toplama olduğunu düşünüyoruz. Çünkü kural bu. Topladığımızda burası da üç kök iki oluyor. Şimdi bunlar da birbirine eşit. Eşit olduğunda da bölme yapmamızı istiyor. O zaman üç kök ikiyi üç kök ikiye böldüğümüzde aradığımız cevap bir olmuş olacak. Bu tür sorularda her zaman bir işlem kuralı vardır ve o kurala göre sayılarla biz bu işlemin sonucunu bulmuş oluyoruz. Aslında yine de dört işlem yapıyorsunuz. Yani toplama, çıkarma, çarpma, bölme. Evet sevgili öğrenciler, geldik onuncu soruya. Bakın yarıçapı R, yüksekliği H olan silindirin hacmi pi r kare ise ile hesaplanır. Bakın bu bizim hacim formülümüz. Şimdi bu e, bir kargo firmasına ürünlerin fiyatlandırılması hacimlerine ve ağırlıklarına göre hesaplandığında düşük olan fiyat tercih edilecektir. O zaman şimdi biz bu e, şeylerin bir hacmini bulalım bakın. Pi üç olarak alacağız. A için hesaplıyorum. üç çarpı e, r kare on altı çarpı yedi. Bakın buradan üç ile on altının çarpımı kırk sekiz. kırk sekize yediyi çarpıyorum. yedi kere sekiz elli altı, elde var beş. dört kere yedi yirmi sekiz, beş de elde üç yüz otuz altı. Şuraya üstüne yazalım. Geldik B'nin hacmine. Pi üç, üçün karesi dokuz, on ile çarpıyorum. Bakın bu kolay. yirmi yedi çarpı ondan iki yüz yetmiş. Bunu da buraya yazdım.
Geldik üçüncü C'ye. Bakın üç çarpı beşin karesi yirmi beş çarpı dört. Burası yüz yapar. üç ile çarparsak üç yüz. Buraya da üç yüz yazdık. Şimdi hacimlerine göre fiyatlarını alırsak bakın üç yüz otuz altı üç yüz yirmi ile üç yüz kırk arasında, yani bunun fiyatı yetmiş üç T L tutuyor hacmine göre. Bunun fiyatı iki yüz yetmiş, bakın şu aralıkta, o zaman altmış beş T L tutuyor. Bu hacimlerine göre. Üç yüz ise altmış yedi T L tutuyor arkadaşlar. Şimdi bir de ağırlıklarını vermiş bakın burada on altı, on beş, on iki. Şimdi ağırlığı on altı olan A ürünü bakın on altıya eşit olduğu için dört ile çarpacağız. O zaman şuraya on altı çarpı dörtten altmış dört T L yazıyorum. Bakın diğeri on beş kilo. O zaman beş ile çarpacağım. on beş çarpı beş yetmiş beş T L. Bir de on iki kilo ağırlığımız var. on iki ile altıyı çarpacağım. yetmiş iki T L. Şimdi en az öder dediği için bu fiyatlardan en az olanını almamız lazım. Bakın burada en azı altmış dört. Burada en azı altmış beş. Burada en azı da altmış yedi. O zaman sevgili öğrenciler şurada hesaplayalım. Daha sonra da şıklara bakarız. altmış dört, altmış beş ve altmış yediyi topluyorum. Bakın dokuz, on altı elde var bir, on sekiz, bir de elde on dokuz, yüz doksan altı T L ödemiş olacak. Bakalım yüz doksan altı B seçeneğinde var. O zaman aradığımız cevap B olmuş olacak. Geldik on birinci soruya. Bakın biraz önceki soruya benzer bir soru. Yine silindir şeklinde kereste fabrikasındaki ürünlerden fa-, bahsediyor. Yine hacmini hesaplıyor ve hangisine göre fiyatı fazla ise o fiyattan keresteleri satıyor. Yani bu sefer de fazla olanı seçeceğiz sevgili öğrenciler. Bakın aşağıya doğru iniyorum. Kerestelerin bakın burada yarıçap ve yükseklikleri var. O zaman hemen şurada hesaplayalım. Bakın yarıçapı otuz ise birinci kereste üç çarpı otuzun karesi dokuz yüz çarpı dört yüz. Bakın bunlar santimetre olarak verilmiş. Metrekübe çevireceğiz. Çünkü bakın hacim metreküp olarak santimetreyi metreye çeviriyorum. Bakın şurada da çevirdim. O zaman bunları çarptığımda yüz sekiz, hatta metreküp olduğu için iki sıfır daha sileceğiz. bir virgül sıfır sekiz, e, metreküp olmuş olacak burası.
Diğerine baktığımızda üç çarpı ellinin karesi iki bin beş yüz çarpı üç yüz. Bakın altı sıfır silmem lazım. dört taneyi şu anda siliyorum. yetmiş beş çarpı üç iki yüz yirmi beş. iki sıfır da buradan sildim. iki virgül yirmi beş metreküp olacak. O zaman biz hacimlerine göre bakarsak bir virgül sıfır sekiz bin dokuz yüz T L tutuyor. Bakın şuraya bin dokuz yüz yazalım. Diğerinde ise iki virgül yirmi beş iki bin sekiz yüz T L tutuyor. Şimdi bir de kilo, e, kütlelerine göre bakın burada hesaplama var. Kütlelerine göre de bin iki yüz olursa bakın iki bin yüz lira. Hemen şuraya yazalım. iki bin yüz lira. Fazla olanı alacağımız için bunu alıyoruz. iki bin, e, bin sekiz yüz kilo olan ise bakın bin beş yüz ile iki bin arasında iki bin altı yüz lira. Buraya da o zaman iki bin altı yüzü yazıyoruz. Fazla olanı alıyoruz. iki bin sekiz yüz. O zaman iki bin yüz ile iki bin sekiz yüzü topladığımızda da aradığımız cevap dört bin dokuz yüz ile bakın B seçeneği olmuş olacak. Evet sevgili öğrenciler, geldik on ikinci ve son soruya. Ayşe teyzenin tansiyon ölçme aleti arızalanarak en fazla yüzde on hata vererek ölçüm yapıyor. Tansiyon aleti on dokuz virgül sekiz değerini gösterdiğine göre gerçek değerinin alabileceği. Bakın buna benzer soru yapmıştık. Orantı kuruyoruz. yüzde yüz onu on dokuz virgül sekiz ise yüzde yüzü kaçtır diyoruz önce. Bakın bununla bir sıfır atalım. Bununla bunu çarptığımızda yüz doksan sekiz olur. yüz doksan sekizi on bire böldüğümüzde on sekiz mutlaka olacak. E bir de yüzde on eksik ölçtüğünü düşünürsek yüzde doksanı on dokuz virgül sekiz ise yüzde yüzü kaçtır? Bakın birer tane sıfır atıyorum. yüz doksan sekizi dokuza böleceğiz. on dokuzda dokuz iki kere var. on sekizde, e, on sekiz, on sekizde yine iki kere var. O zaman yirmi iki olmuş olacak. Demek ki aradığımız cevap C seçeneği olmuş oluyor. Böylece eşitsizlik iki testini de bitirdik. Zaten iki tane test vardı. Bir sonraki testimiz üçgenler konusuyla ilgili olacak. Herkese iyi çalışmalar dilerim.